Merhabalar sevgili izleyiciler. Bendeniz gazeteci Necmi İnce ile bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu arada konumuza geçmeden önce efendim bizi takip edenler YouTube adresimizden beğenip paylaşıp ve kanalımıza, Necmi İnce kanalına abone olmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Evet, bugün Türkiye gündemiyle ilgili konumuza başlayacağız. Gündemimizde ne var? Yarın seçim olsa İktidar Partisi AkParti yüzde kaç oy alır? Diğer siyasi partiler yüzde kaç alır konuşacağız ve AK Parti Bursa İl Başkanlığı için Cumhurbaşkanı Erdoğan'la 6 isim görüşmüştü. Malumunuz bu isimlerden birisi il başkanı olarak seçildi ve bu isim Davut Gürkan oldu. Sevgili izleyiciler, bu konuya değineceğiz. Öncelikle MAK Araştırma Şirketi'nin yayınladığı anketi değerlendireceğiz. Evet, bu ankette neler var? AK Parti'de oylarını koruyor mu yoksa aşağı doğru bir düşüş var mı? Bunu değerlendireceğiz. MHP'nin oyları Cumhur İttifakı'nda yine hangi seviyede? Yarın seçim olsa AkParti Cumhur İttifakı'yla Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde yeniden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olacak mı? Evet, yani yaklaşık bir haftadır, bir aydır yapılan anketlerde AK Parti'de aşağı bir düşüşün anketlerde olduğunu söyleyebiliriz sevgili izleyiciler. Nedeni de birden çok aslında sebebi var. Malum, yani bu nedenler noktasında birbirinden önemli maddeler var. Biraz sonra o maddeleri sizlere açıklayacağız ama %30-35 arasında, hatta %27-28 arasında AK Parti'nin şu anda yarın seçim olsa oy alacağı noktasında araştırma şirketlerinin yayınladığı anketler var. Önemli anketler. Tabii ki bunların yanılma payları %1-2, işte 3-5'te olanlar olabiliyor ve bununla ilgili de tabii ki yarın siyasette neler olacak bizler de bilmiyoruz. Tabii pandemi sürecinin olduğunu da hatırlatalım. Tabii ki 2021'de erken seçim olacak mı? AK Parti'yi bekleyen büyük bir tehlike aslında bu sinyallerde var. Neden? İşte teşkilatlardaki kopukluk, teşkilatlardaki yönetici kopukluğu, il başkanları, ilçe başkanlıkları ve belediyelerdeki sıkıntılar. Evet sevgili dostlar, Türkiye'de hakikaten bazı AK Partili belediye başkanlarında ve yöneticilerinde, il başkanlığı ciddi sıkıntılar var. Bursa onlardan birisiydi. AkParti Bursa İl Başkanı Ayhan Salman, bundan önce gazetemizde de yazdığımız gibi sıkıntılar vardı. Partiden ihraclar, istifalar vardı ve sonunda AkParti Genel Merkez düğmeye bastı ve Ayhan Salman'ı görevden almıştı ve onun yerine dün itibariyle AkParti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan oldu. Hayırlı olsun dileklerimizi iletelim. Pek de iç açıcı bir beklenti de yok. Çünkü Ayhan Salman'dan hariç AkParti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan Bursa'da neler yapabilecek? Yani Ayhan Salman'dan ne farkı var? Eski il başkanlarından birisi, o 6 adaydan birisi gelseydi daha iyi olabilirdi. Çünkü masaya yumruğunu vurabilecek bir il başkanı gerektiği söyleniyordu. Evet, o konuya da birazdan değineceğiz ama ankete değinelim. Ankette sevgili dostlar, hakikaten AK Parti'nin düşüşüyle ilgili yani bugün yarın seçim olsa ne kadar bir sonuç çıkar noktasında AK Parti'ye MAK Araştırma Şirketi'nin, evet arkamda da gördüğünüz gibi %33'lük bir oy almış. CHP %22, yine %11'de İYİ Parti ve HDP %8, MHP %7 ve yine şöyle Deva Partisi %2, yine Gelecek Partisi %2, Saadet 1.3, 0.5, Yeniden Refah Partisi ve diğerleri diye bir sonuç çıkmış. Bu neyi gösteriyor? Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde yarın seçim olsa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın o koltukta olamayacağı durumu var. Peki seçmenlerde, özellikle AK Parti seçmeninde malum Deva Partisi, Gelecek Partisi ve yeni kurulan Yeniden Refah Partisi olmak üzere oy geçişkenliği AK Parti'den küsen, kırılan, darılanlar bu partilere rey vereceklerini söylüyorlar. Bazıları Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanlığına rey versek de milletvekili ve belediye başkanlıkları seçiminde oy vermeyeceğiz diyenlerin sayısı da bir hayli fazla olduğunu hatırlatalım ki bundan önce Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde Bursa'da sıkıntı var. AK Parti Bursa Büyükşehir'i kaybedebilir demiştik. %2 ile bu seçimi kazanmıştı AK Parti. Peki seçmende bu kırılganlık niye? Yani ekonomik tabii gelişmeler birinci sırada, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Geçildikten sonra tüm sıkıntılar, sorunlar çözülecek. İvedilikle bürokrasideki sıkıntılar, sorunlar çözülecek denildi ama maalesef bazı sıkıntılar, sorunlar devam ediyor. Muhalefet ne diyor? Muhalefet diyor ki güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçilmesi lazım. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi tırnak içerisinde tek adamlık Türkiye'ye yakışmadı, olmadı diyenler var. Ve bu görüşü benimseyen vatandaşlar var sevgili dostlar. Ve sonuçta bu ankette çıkan sonucu değerlendirdiğimizde bir aylık bu anketlerde baktığımız AK Parti'de %10'luk bir düşüş ciddi bir tehlike sinyal işareti ve olabilecek ilk gelen seçim ve sonrasında yerel seçimlerde AK Parti sıkıntı yaşayabilir. Peki sebepler? Evet, başta emeklilerin ciddi sıkıntıları var. Asgari ücretin altında 5 milyona yakın emeklinin asgari ücretin altında maaş aldıkları için sıkıntı yaşıyorlar. Yine asgari ücretle yaşayan 10 milyona yakın vatandaşın ciddi talepleri var. Tabii pandemi sürecinde ciddi sıkıntılar yaşadı. Kimi yine devletin verdiği 1100 lirayla geçinmeye çalışıyorlar. Kısa çalışma ödeneğiyle. Bununla ilgili de ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Tabii ki 3600 ek göstergeyi bekleyen memurlar var, polisler var. Efendime söyleyeyim diğer çalışanlar, yine esnafın çok ciddi sıkıntıları var. Gerçi geçtiğimiz günler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bununla ilgili ekonomik bir paketi açıkladı. Kısmen tatmin etmese de bir kısmı olumlu sevindirdi. Herkes bu Tabii kira desteğinden faydalanamıyor. Bununla ilgili de sıkıntılar var. AK Parti'de olan sıkıntılar yine AK Parti'ye oy kaybettiriyor sevgili dostlar. AK Parti'yi bekleyen en önemli tehlikelerden birisi bu. Cumhurbaşkanı halkla kucaklaşırken aşağı doğru indiğinizde maalesef halkı dikkate almayan, kale almayan, ben ne dersem o olur mantalitesiyle hareket eden idareciler, yöneticiler var ve vatandaşa tersleyen yöneticiler var ve yine bununla paralel yine İl yöneticilerinde tutun da ilçe yöneticilerine AK Parti eski ve yeni bir anlamda partide birlikteliğin sağlanmadığından dolayı partililerde ciddi bir kayıp var. Bundan dolayı da partisini değiştiren veya partisini değiştirecek olan kişiler var, vatandaşlar var. Bunu da aktaralım. Tabii ki belediyelerdeki sıkıntılar, bazı belediye usulsüzlük, yolsuzluklar ve Sayıştay raporunda çıkan bu haberlerde ya biz Cumhurbaşkanı'na oy veriyoruz, yerelde de AK Parti'ye oy veriyoruz ama belediye başkanları bizi dinlemiyor. Gidip yanlış işlerin içerisine oluyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Noktasında bakanlar da var. Maalesef bununla ilgili de sıkıntılar var. Evet, olmayacak adaylar AK Parti'de. İşte bundan önceki yerel seçimlerde de belediye başkanı oldular, milletvekili oldular. Bu da AK Parti'de kanayan bir yara olduğunu söyleyelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan işi hiç de hiç kolay değil. Yani aşağı doğru inildiğinde ciddi anlamda halktan kopan bir kesim var. Halkın derdiyle dertlenmeyen bir siyasi anlayış var. Tabii Cumhurbaşkanı bunu ne kadar görüyor bilmiyoruz. Bizler bunu burada ifade ediyoruz. Çünkü sokakta, pazarda, çarşıda bunları görüyoruz sevgili dostlar. Çünkü bizde onlarca insan arıyor. Necmi Bey bizim sıkıntımızda kimse ilgilenmiyor. Bunları yazın, çizin diyenler var. Bizler de dilimiz döndüğünce söylüyoruz. Sonrasında kalemimizde ve videolarımızda bunları sizlere aktarmak istiyoruz. Şayet AK Parti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı bu sıkıntıları, sorunları çözmezse önümüzdeki genel seçimde ciddi bir sıkıntı yaşayabilir Cumhurbaşkanı ve Cumhur İttifakı adayı Recep Tayyip Erdoğan. Evet, ama görüntü ne? Görüntüyü hemen söyleyeyim. Görüntü şu: sanki bu sıkıntılar, sorunlar çözülmeyecek gibi duruyor maalesef. Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın etrafını sarmış bir kesim var. Aşağıya doğru sıkıntıları, sorunları maalesef iletilmiyor. İletilmiyorsa seçimde de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ciddi bir ders veririz diyen bir seçmen kitlesi olduğunu da söyleyeyim. İşte onlardan birisi AK Parti Bursa yeni il başkanı atandı ama beklentiler bu yönde değildi. O 6 adaydan önemlisi Ali Yılmaz'ın ivedilikle oradan çıkması bekleniyordu. Teşkilatta sevilen, sayılan bir isimdi ve teşkilatın bildiği bir isim ama Davut Gürkan seçildi. Davut Gürkan teşkilat tarafından çok da bilinmeyen, işte sanayici, iş adamı kimliğiyle olan birisi, halktan kopuk birisi bir anlamda ki bununla ilgili de sosyal medyada yazılar da yazılıyor, çiziliyor. Bunları da görüyoruz. İşi çok zor. Eski ve yeni teşkilat Üyelerini bir araya getirmesi gerekiyor ve partide kopuşlar var. İşte yeni partilere geçişler var ki baktığınız zaman Deva ve Gelecek Partisi AK Parti'den giden yüzlerce binlerce partili var sevgili dostlar. Ha bu sıkıntıları, sorunları ve belediyelerle ilgili sıkıntıları, sorunları Davut Gürkan masaya yumruğunu vurup herkes ayağını denk alsın, işte bu sıkıntıları çözeceğiz diyebilir mi? Merak ediyorum. Önümüzdeki günlerde bizler de kamuoyuna bu konularla ilgili değerlendirmeleri yapacağız. Tabii ki zaman geçtikçe daha da netleşecek. Yani bir de yani eski il başkanlarından birisi şayet olsaydı masaya yumruğunu vurabilecek bir il başkanı çok da rahat olabilirdi diye düşünüyoruz. İşte Şevket Orhan'la Mehmet Tunçak bunlardan birisiydi. Ama olmadı sevgili dostlar. Cumhurbaşkanı böyle bir karar kıldı. AK Parti camiasına hayırlı uğurlu olsun, Bursa'ya da dileyelim. Ve tabii ki bu arada dipnotu iletelim. Mevcut şu anda AK Parti İl Başkanı seçilen Davut Gürkan Bursa Kızılay Şube Başkanı'ydı. Bakalım orada Bursa Kızılay Şube Başkanı kim olacak? Sosyal medyada da yazmıştım. Bu anlamda değerli büyüğümüz, abimiz, meslektaşımız Ahmet Emin Yılmaz Kızılay Bursa Şube Başkanlığı için biçilmiş bir kaftandır. Dileklerimizi iletelim. İnşallah o olur. Evet, AK Parti'yi büyük bir tehlike bekliyor. Bu sıkıntılar, sorunlar çözülecek mi? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yoksa bu anketlerde olduğu gibi, MAK araştırmanın yaptığı anketlerde olduğu gibi AK Parti'de oy kaybı devam ediyor. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı bu sıkıntıları, sorunları ivedilikle çözmesi lazım. Ama envareler var mı? Çok da yok sevgili dostlar maalesef. Bizim gördüğümüz sokakta, pazarda, çarşıda gördüğümüz durumlar bu. Efendim yarın yine sizlerle olmak ümidiyle herkese çok çok teşekkür ediyorum. Efendim bizi izlemeye devam edin, takip etmeye devam edin. Hayırlı günler, Allah'a ısmarladık.